25 Mart 2024 haftanın ilk işlem günü pazartesi, saatlerimiz 10.23'ü gösteriyor. Sağlıklı, kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum öncelikle. Şimdi yılın ilk çeyreğini bitiriyoruz ve son haftaya girdik. Ocak, Şubat, Mart hem küresel piyasalarda Amerika'yı anlama açısından hem de içeride bizde artık seçim bitiyor. Yani seçimin son haftası, hafta sonundan itibaren oylar verilecek ve yeni bir döngü başlayacak. Şimdi hem küresel piyasalarda hem de bizim içerideki bu önemli şeylere baktığımız zaman Nisan ayında tamamen dengelerin değişeceği bir yeni bir ikinci çeyreğe girdiğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. İlk çeyrek biraz daha bir şeylerin net olduğu, özellikle bizde içeride seçim sonrası da bazı dengelerin tam olarak en azından yani oturacağı biraz daha farklı bir ikinci çeyrek bizi bekliyor. Hem dışarıda hem içeride. Dışarıda jeopolitik risklerin arttığı bir döneme giriyoruz. Bunun altını çizelim lütfen. Şimdi Rusya var biliyorsunuz. İşte Rusya'nın malum bu uğradığı saldırıyla beraber Putin'in bu işin peşini bırakacağını düşünmüyorum. Putin bu işin peşini bırakmayacak ve bunun sorumlularını bulacak. Şimdi Ukrayna'da boş durmuyor. Ukrayna'nın zaten böyle bir gücü yok. Yani Rusya'ya saldıracak bir gücü yok ama ne yapıyor? Drone saldırıları gerçekleştiriyor. Petrol kuyularını vuruyor. Orada yangınlar var. Ve dün Putin'in son açıklaması, elimde delilim yok ama neticede ben bu işin arkasında Ukrayna'nın olduğunu düşünüyorum. Tabii aslında Ukrayna'dan kasıt şu, Ukrayna demek Batı demek. Çünkü Zelenski'nin tek başına Rusya'ya saldıracak bir gücü yok. Arkasında Amerika var, arkasında Avrupa var. Yani Batı Ukrayna'ya destek veriyor. Aslında Putin'in söylediği, yani Ukrayna var bu işin arkasında, yani bu işin arkasında Batı var demek istiyor. Ve ben bu işin de peşini bırakacağını düşünmüyorum. Eğer bu işin arkasında Putin, özür dilerim Batı varsa, peki Batı neden Rusya'ya bunları gerçekleştiriyor? Çünkü orada ortalığı karıştırmak istiyor. Bunu kendine göre kullanacak. Malum Amerika'da seçim var. Malum enflasyonda hala istedikleri aslında düşüşte elde etmiş değiller. Neticede bunu bir şekilde kullanacaktır diye düşünüyorum. Ki bunun hazırlıkları çok önceden başladı. Bu senenin başında biliyorsunuz NATO Rusya sınırına çok ciddi anlamda bir şey yaptı. Oraya asker ondan sonra yığdı, tatbikat yapacağım diye. Ki Putin de bir gözdağı verdi, nükleer kullanırım şeklinde. O da oraya askeri bir yığınak yaptı. Yani o taraf olduğu gibi çok ciddi bir hareketlilik var. Bu da Nisan ayına girerken artık bu ayda tabii belki bu haftada bir şeyler olacak, yani boş geçmeyecek. Ama Nisan ayı çok hareketli geçecek bu anlamda, özellikle jeopolitik riskler anlamında. Yine bu İran destekli Husilerin gemilere saldırıları da devam ediyor. O da orada özellikle doğalgaz, petrol işte ne taşıyorlarsa onlara olumsuz etkiliyor. Yani biraz İsrail'in, biraz hani İsrail biraz böyle hani arka planda kaldı diyelim. Aslında devam ediyor sıcağı sıcağına ama önüne geçiyor. Bunlar önüne geçecekmiş gibi duruyor. Tabii hani bunlar bizi niye ilgilendiriyor? Bunu şunun için söylüyorum. Jeopolitik risklerin çok ciddi anlamda arttığı bir döneme giriyoruz. Tabii Türkiye burada nerede konumlanacak? Biz nasıl etkileneceğiz? Kimlere ne şekilde destek vereceğiz? Verecek miyiz? Bunları da yaşayıp göreceğiz. Jeopolitik risklerin yükselmesi ne demek arkadaşlar? Başta altın. Altın için pozitif bir hava ki kaldı ki altın için zaten pozitif diyoruz. Yani bu sene için önü açık o olan varlıklardan bir tanesi, en önemli varlıklardan bir tanesi hatta altın. Çünkü yani en nihayetinde FED de faiz indirimlerine başlayacak ve altın hem bundan besleniyor ama en önemli, en hızlı atak yaptığı zamanlar, ani şok artış yaşadığımız zamanlar bizim jeopolitik risklerin yüksek olduğu zamanlar. Buradaki pozisyonlarımızı korumaya, hatta mümkünse arttırmaya devam edeceğiz. Ons altın 2167 dolar, 2149 dolar üstünde kaldığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Tamamen ons tarafında her şey yukarıya gösteriyor. Aşağı inişler kalıcı olmaz diye düşünüyorum. Bu haftanın önemli günlerini de vereceğim size. Volatilitenin yüksek olacağı günleri de vereceğim. Alım yapmak isteyenler, satış yapmak isteyenler de olabilir aranızda. Çünkü işlemler çift yönlü oluyor neticede. Herkesin durumu aynı değil ama genelde bizim kanal izleyicilerimiz orta ve uzun vadeli yatırımcılar. Tamamen bizim için aşağı düşüşler alım fırsatı olur. Bu seviyeler alım fırsatı mı? Kesinlikle benim için bu seviyeler alım fırsatı gram altın tarafında. Çünkü dolar da düşük, ons da kötü bir yerde değil, iyi bir yerde. Tamamen şu seviyelerde alım fırsatından başka hiçbir şey değildir. Özellikle orta uzun vade elinde tutacaklar için gram altında. Onsla işlem yapanlar da zaten 2149 dolar üstü kaldığı sürece yönün yukarı olduğunu görüyorlardır. O iş size ait, o bambaşka bir şey. Yani orada kafanızı karıştırmayayım. Orada trade edenler, işte long pozisyon açanlar, short pozisyon açanlar, onlar biraz daha yakından takip ediyor. Şimdi sizler için özellikle bu haftanın önemli günlerini veriyor olacağım arkadaşlar. Şimdi genel böyle bir bilgi verdikten sonra bir borsa diyelim, içeriden başlayalım. Şimdi borsa 9111 ile kapatmıştık. Satıcılı bir kapanış olmuştu ama 9000'in üstü bir sıkıntı yok. Bu hafta için seçim öncesi son hafta. Tabii faiz baskısı önümüzdeki günlerin en önemli konusu olacak. Vadeli tarafta mevduat faizleri şu an %50-55 aralığında. Para piyasası fonlarında Aylıkta işte yani 3.75'leri görmüş durumdayız. Mevduat tarafı yukarı çıkıyor. Yukarıda çıkacakmış gibi duruyor. Çünkü ben merkezin burada kalacağını düşünmüyorum. Onu detaylı bir şekilde konuşuruz ama merkez faiz arttırmaya devam etme ihtimali çok güçlü buluyorum. Yani seçim sonrasında burada bu işi bırakmayacağız diye düşünüyorum. İşte bu taraf borsa tarafına biraz ne yapıyor? Baskı yapabilir. Şimdi bu hafta özelinde bakalım. Bu hafta böyle 9400'lerin üzerine çıkan bir piyasa beklemiyorum. 9000 üzerinde kaldığım sürece problem yok. Bir testere hareketi 9000-9400 arası git gel yapabilir. 9000'lerin altına gelirse bambaşka bir şey konuşuruz. 9000'lerin altı kapanışlar bizi 9700, 750 hatta 9000, özür dilerim 8700, 8750 hatta 8500'leri tekrar gündeme getirebilir. Yani daha çok burada kısa vadede bu hafta için 9000'ler takip edilmeli. Burada tabii takip ettiğiniz hisseler, özellikle hisselerde ayrışma var. Hangi hisseyi, hangi nereden, yani ben endeks yorumu yapıyorum ama neticede hisselerde çok farklı ayrışmalar var. O hisseleri doğru fiyattan nasıl almalıyız? Özellikle orta uzun vadede almayı düşündüğünüz hisseleri uzun vadede portföye eklemek için doğru yerlerden almaya çalışabiliriz. Bu hafta özelinde uzun vadede dediğim gibi portföye eklemek için. Yani kısa vadede daha sanki faiz baskısı olacakmış gibi. Dediğim gibi ilk çeyrek bitti, ikinci çeyreğe girdik. Giriyoruz daha doğrusu 1 Nisan itibariyle. Dengelerin değişeceği bir ikinci çeyrek olacak arkadaşlar. Bambaşka şeyler konuşuyor olacağız. Özellikle kıymetli madenler tarafında jeopolitik risklerin aşırı derecede artacağı ve Fed'in de özellikle Amerika'da seçimler dolayısıyla faiz konusunda biraz daha piyasayı yumuşattığını görüyoruz. Yani Amerika'da da ne diyelim resesyon riski azalmış durumda. Yani artık resesyondan çok, çünkü ekonomik veriler oldukça güçlü geliyor. O zaman resesyon olmadan bu iş hallolacakmış gibi geliyor. Bu tamamen bu sene aslında Amerika'daki seçimlerden dolayı diyeyim ben size. Yani sanki Fed Biden'a destek veriyor gibi, Biden'ı destekliyor ve piyasaları çok da bozmak istemiyor gibi bir durum var. Bunu sadece ben böyle anlamıyorum. Bunu piyasada böyle anlıyor ki biraz daha temkinli tarafa geçtiği gibi görünüyor. Mesela dolar endeksi 104'lerin üzerinde hala. Goldman'dan mesela bir yorum geldi. Goldman bu sene emtia tarafının çok pozitif olacağını söyledi. O da benim gibi düşünüyor ki <laughs> böyle bir şey yaptı. Böyle bir açıklama yaptı. İşte o da mesela resesyondan bahsetmiş. Demiş, diyor ki resesyon olmayan ortamda Amerika'daki indirimlerin emtia fiyatlarının yükselmesine yol açacağını, en büyük artışında metallerde özellikle bakır ve altına dikkat çekmiş ve petrole dikkat çekmiş.
Yani resesyonun olmaması ya da resesyon olmayacağı, çünkü veriler güçlü geliyor, ekonomi canlı görünüyor. Resesyon olmayacaksa o zaman ne olacak? Madenler tarafında da özellikle sanayi tarafında da kullanılan madenlerde mesela nedir bu? İşte bakırdır. İşte nedir bu? Gümüştür. Mesela gümüşün de parlama dönemi aslında geliyor. Yani bir yükselişteyiz ama o parlama dönemi daha gelmedi arkadaşlar. Yani o tarafları da ikinci çeyrekte bol bol konuşuyor olacağız. Epey bir dengeler değişecek yani çok farklı şeylerden bahsediyor olacağız ikinci çeyrekte. Tabii videoyu kısa yapmak zorunda olduğum için biraz hızlı geçiyorum ama canlı yayınlar uzun oluyor. İşte o canlı yayınlar neden uzun oluyor? Bu konuları iyice açıyoruz. İyice açıyoruz ve üzerinden geçiyoruz. Sizin bilmeniz gereken hafta başında, özellikle bu hafta özelinde bilmeniz gerekenleri size veriyorum. Şimdi devam edelim. Dolarda 32.14 içeride kur. Şimdi dolarda yükseliş devam ediyor mu? Evet, edecek mi? Evet, edecek. En nihayetinde etmek zorunda. Hani faiz baskısı evet olacak mı? Olacak. Ama öyle ya da böyle bu işi düzeltmek istiyorsak serbest piyasa ekonomisine geçmemiz şart. Yani bir doları salmaları gerekiyor. Doları salarsınız, faizi yüksek tutarsınız. O zaman belki bir yerde oturur. Zaten yapılması gereken o. Biz faiz artışlarına bir şey demiyoruz. Faiz arttırabilirsiniz ama şu doları da bir salıyor olmanız lazım. Bırakın piyasa karar versin, almaya, satmaya, ne yapacaksa ona. Böylece o güven yavaş yavaş oturacaktır diye düşünüyorum. Yani bunu da takip edeceğiz yine dediğim gibi 1 Nisan'dan itibaren. Sizin bilmeniz gereken şu. Şimdi son hafta seçimden önce şu an hala taksit yapılıyor kredi kartlarına. Mesela dün akşam bir soru vardı. Bahsettim mi bilmiyorum ama bu 22 ayar bilezikler hala 3 taksitte veriliyor. O 3 taksitlerden faydalanabilir miyiz? Çünkü piyasaya göre yüksek fiyatlar. Şimdi uzun vade elinizde tutacaklar için peşin fiyatını 3 taksitte almak mantıklı mı? Mantıklı ama uzun vadede elinizde tutmak için öyle söyleyeyim. Çünkü seçim sonrası bu fırsatların tamamı ortadan kalkabilir. Çünkü hem faizler yükseliyor hem de kredi kartlarında tamamen taksitlerin kaldırılacağı da bir döneme girme ihtimalimiz yüksek. Değerlendirilir mi? Değerlendirilebilir arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Tabii ki petrol. Niye petrol değinmeden olmaz? Petrolde bir miktar yükselişle başladık haftaya. Neden? İşte bu anlattığım nedenler. İşte resesyonun beklenmemesi, Rusya'nın jeopolitik risklerin yükselmesi petrol tarafını da altın gibi güçlü tutuyor. Haftayı da böyle güçlü başladık diyeyim ben size. Resesyonu ayrıca başka bir yayında detaylı bir şekilde anlatırım arkadaşlar. Ve şimdi bu haftaya gelelim. Bu hafta özelinde Neler bekliyoruz? Şimdi bu hafta Powell'ın konuşması var bir. Fed üyeleri konuşuyor iki. Bunlar çok önemli. Piyasaya ayar verecek konular, ayar verecek konuşmalar olacak. Bu hafta yani Amerika'dan gelecek veriler güçlü gelmesi ki geçen hafta sonu güçlü gelmişti. Bu işte piyasanın kafasını karıştırdı. Çünkü <laughs> resesyon olmayacaksa, ekonomi güçlü olacaksa enflasyon nasıl düşecek? Fed çünkü o 3 tane faiz indirimini yapacağını söyledi. Dediğim gibi o da aslında seçimin hatırına bence. Şimdi pazartesi günü Boston konuşması var. Yeni konut satışları gelecek. Salı gününe geliyoruz. Conference Board tüketici güveni var. Burada 106.9 bekleniyor. Bir miktar yükseliş bekleniyor. Bugünlerde dediğim gibi bu önemli verilerin geldiği günlerde volatiliteye dikkat edeceğiz. Yani volatilite alım satım anlamında size bu hafta içerisinde fırsatlar verebilir. En önemli gündem Perşembe günü 28 Mart. 28 Mart'ta Amerika'dan büyüme verisi gelecek. 3.2 bekleniyor. Büyüme beklenenin üstüne gelirse eğer bu da bir volatilite yaratabilir. Yani aslında piyasanın güçlü olduğunu, büyümenin devam ettiğini gösterecek. Aslında Fed de en son yaptığı toplantıda hani çok da takılmadığını da görüyoruz. Ama piyasa ne tepki verecek artık? Yani piyasanın yeni stratejisi ne olacak? Biraz bunu da görüyor olacağız aslında bu haftaki volatiliteden. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Orada bir miktar yükseliş bekleniyor. Şimdi en önemli gün Perşembe ve Cuma günü dedik. Cuma günü çekirdek kişisel tüketim verilerini alacağız. Orada bir miktar aylıkta bir düşüş beklentisi var. Yıllıkta da 2.8 bekleniyor. Tam da geçen aydaki gibi paralel bir beklenti var. Çok büyük bir değişim beklenmiyor. Ama buradaki sürpriz bir veri Perşembe ve Cuma günü piyasada büyük bir oynaklığa sebep olabilir arkadaşlar. Bunun altında çiziyor olalım. Bakalım atladığımız bir şey var mı? Kripto paralara değinelim. Ekonomik takvimi söyledim. Kripto paralara değinelim. Bitcoin bir miktar yükseldi. 67 bin dolar. Ethereum çok düşmüştü. Orada da bir miktar yükseliş oldu. 3462 dolarda. Yani hani nereye gidiyoruz? Kriptoda açıkçası ne alım ne satım bölgesindeyiz. Kademeli belki ufak ufak alınabilir ama yani ya 60 2000'lerde tam dengelenemedi. Yani ya yukarı çıkması lazım, direnci geçmesi gerekiyor. Ya 73 bin, 74 bin dolarların üstünde bir hareket görmemiz lazım. Yükselişe katılabilmek için, yükselişin devamı için ya da biraz daha geri çekilme olması gerekiyor. Çok arada bir yerde. Dolayısıyla 60 tekrardan 62 bin dolarlara, 63 bin dolarlara geri çekilme ihtimalini ben masada tutmaya devam ediyor muyum? Evet, ediyorum. Düşüşler dediğim gibi hep böyle işte yani kademeli küçük küçük alımlar gerçekten düşüşlerde bir ortalama maliyet yakalamamıza sebep oluyor. Ama Bitcoin tarafında 62 bin dolarlar kırılırsa 50-52 bin dolar aralığı hala, hala gündemde, hala masada duruyor ama oralara illa geleceğiz diye bir kaide yok. Mümkün mertebe desteklerde, aşağı düşüşlerde destek noktalarında mal almakta fayda var. Şu an çok arada bir yerde. Ya şöyle bir şey de soruluyor. Tabii finansal okuryazarlık ya da teknik bilmeyenler şunu da soruyor. Ya diyor ki işte mesela 67 bin dolar, işte 74 bini geçtik. Gidiyoruz. Geçtik, biz buradan mal almadık. Yani orada şöyle bir şey var. Bazen yani doğru noktadan biraz daha yüksek de alabiliyorsunuz. Yani direnç geçildiği zaman, ama neticede yükselişin başladığı bir noktadan girmiyorsunuz ve çok da beklememiş oluyorsunuz. Çok ara bir yerde almak yönü kırdığı zaman bir anda 62 bin dolarlar, hatta 62 bin dolarları da kırma ihtimali olduğu için daha çok bu yüzden söylüyoruz. Yani dirençler geçildiği zaman mal alınır diye. Yani siz küçük yatırımcı hani bunları bilmiyorsa yapacağı şey çok basit. Ben hiçbir şeyden anlamıyorum, destek nedir, direnç nedir bilmiyorum diyorsanız eğer ufak ufak alacaksınız. Hep düşüşlerde alacaksınız. Ortalama maliyet tutturup uzun vade bekleyeceksiniz. Çünkü bu sene sadece kıymetli maden gitmeyecek. Bu sene Bitcoin'lerin de önü açık. Ben orada bu sene için 100 bin dolarları hedefte beklemeye devam ediyorum Bitcoin tarafında. Evet, atladığımız başka bir şey var mı? Bakalım arkadaşlar. Evet, bakın borsa bir çıkıyor, bir iniyor. Yani böyle yatayda bir sanki bir borsa göreceğiz gibi duruyor. Evet. Son bir şey geldi, ona bir bakalım. Evet. Şubat ayında kredi kartları, banka kartları ve ön ödemeli kartlar Şubat ayında toplamda 152, %152, geçen yılın aynı dönemine göre %152 artmış ve 1.1 trilyon lira olmuş. Yani seçim öncesi, ya bir de şöyle bir şey oldu tabii. Ocak'ta işte ücret artışları, cebe giren para, enflasyon yükseliyor. Dediğim gibi ne oldu? Kartlara çok hücum ettik. Talebi ertelememek, ihtiyaçlarımızı bir an önce alabilmek, seçimden sonraya bırakmamak, ondan sonra taksit sayıları işte bitecek.
Cebimizdeki bir an önce işte yani talebi öne çektik. Mümkün mertebe elimizden geldiğince <laughs> kartları kullanmaya çalıştık ve dolayısıyla da bir de şöyle bir durum da var. Yani insanlar kartla dönüyor. Kartları taklattırarak da dönüyor. Birini alıyor, ötekini yatırıyor. Ama öyle bir noktaya geldik ki artık bunun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yani ilk çeyrek ve seçim sonrasıyla seçimi bitirmekle beraber burada da artık sonlara geldiğimizi ben söyleyeyim. Çünkü faiz çok yüksek. Yani ben asgari ödeyeyim gerisi kalsın diyeceğimiz bir noktada değiliz artık. Olmayacağız ya da öyle söyleyeyim. Evet, şimdilik bu kadar. Lütfen soru yorumlarınızı, görüşlerinizi aşağıya bırakın. Güzel bir hafta olsun, sağlıklı bir hafta olsun, keyfiniz yerinde olsun. Fırsatlar bitmez. Biz fırsatları kovalamaya devam edeceğiz. Diyelim burada bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.